Hatay'da bir beton mikserinin yola beton döktüğü anlar kameraya yansırken mikserlerin yola sıklıkla beton dökmesine mahalle muhtarı tepki gösterdi.
Bak yolu nasıl şey yapıyor bak.
Depremin yaralarının sarıldığı Hatay'da inşaat çalışmaları esnasında kamyon ve beton mikseri sürücüleri zaman zaman yaptıklarıyla tepki çekiyorlar. Kent merkezinde hafriyat kamyonları ve beton mikserleri sıklıkla görülür durumda. Antakya ilçesi Kuruyer mahallesinde seyir haldeki bir beton mikseri yol ortasına beton döktü.
Çıkan tozları da çek.
Yol boyunca ara ara durarak beton döken mikser sürücüsü yaptığına aldırış etmeden yoluna devam etti. Mikser sürücüsünün betonu yola döktüğü anlar bir vatandaşın cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Mahallede bulunan Özaykut Beton'a ait beton santrali mikserlerinin yola sıklıkla beton dökmesine tepki gösteren mahalle muhtarı Yusuf Karadeniz yaşananlara tepki gösterdi.
Bu olay sürekli oluyor. Beton bura geldiğinden beri mahallemde zaten aşırı derecede toz oluşuyor. Etrafta o kadar yerleşim e, yeri varken, yani evler varken biz çok rica ettik buraya koyma, kurmayın bu santrali diye. Adamlar inatla kurdular buraya. Şimdi burası Altınöz yolu. Biliyorsunuz Harbiye yolu kapandığı için e, Yayla Dağı'ndaki bütün taş ocaklarının kamyonları da bizim yoldan geçiyor. E, mikserler de buradan beton saçarak yola çıktığında çok pis bir görüntü oluyor. Kaza olmasına sebep oluyor. Çok keskin virajda beton dökülmesi olduğu zaman karşıdan gelen arabalara aşırı derecede tehlike arz ediyor. Sürekli döküntü oluyor. Eğer bunun önlemi alınırsa çok memnun olacağız köy halkı olarak. Dökülen betonları hep video alıyoruz. Videoda da görünüyor zaten, çekmiştik videoları. Ee, söylemek istediğim sadece biz bu beton santralından kurtulmak istiyoruz. Şu an çok zor şartlarda yaşıyoruz. Yani kuru yer yerine artık tozlu köy olsa bundan daha iyi olur. Bu santralı da burada istemiyoruz. Aşırı derecede bana zararı var bu santralın.